Kazakistan'da doğal gaza %50 zam yapılmasının ardından başlatılan kitlesel protestolarda Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, sabah saatlerinde Başbakan Askar Mamin başkanlığındaki hükümetin istifasını kabul ederken, protestolar ülke çapında devam ediyor. Kazakistan'daki protestoların artması sonrası hükümet geri adımlar atarken, protestoların büyüyerek devam etmesi, bu eylemlerinin arkasında Rusya'nın olduğu söylentilerini yaydı. Azerbaycanlı analist Turan Rızayev, Kazakistan'daki protestoların sadece fiyatlardaki artıştan olmadığını belirtti. Protestoların nedeninin doğal gaz fiyatlarındaki artış olsaydı, hükümetin indirime gitmesi durumunda protestoların bitmesi gerektiğini ancak halkın eylemlerinin devam ettiğini ifade eden Rızayev, protestoların nedeni akaryakıt fiyatlarındaki artış oldu. Ancak protestoların tek nedeni bu değil. Kazakistan'daki protestolar sadece ekonomik ve sosyal değil, aynı zamanda Kremlin'deki bir anarşi ve kaos senaryosu gibi. Mesele şu ki, son günlerde resmi televizyon kanallarında konuşan birçok Rus milletvekili, Kazakistan'ın tarihsel olarak bir devlet olarak var olmadığını ve mevcut Kazak topraklarının bir zamanlar onlara Kremlin tarafından verildiğini sık sık vurguladı. Bu, Rusya Devlet Başkanı Putin'in, "Kazakistan hiçbir zaman ülke olmadı," sözlerinin tekrarıdır, dedi. Kazakistan'da yaşananların Putin'in mesajı olarak görülebileceğini aktaran Rızayev, Rusya'nın şu anda Kazakistan'ı istikrarsızlaştırmasının birkaç nedeni var. Birincisi, Kazakistan son yıllarda dış politikasında Kremlin'i memnun etmeyecek adımlar atmaya devam ediyor. Ülkenin Latin alfabesine geçişi, eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden kalan şehir adlarının ulusal adlarla değiştirilmesi, Kazak dilinin ön plana çıkması ve Rus dilinin baskı altına alınması ve benzeri kararlar Kremlin'in dikkatinden kaçmadı. Nursultan Nazarbayev'in Kremlin'in Doğu Ukrayna ve Kafkasya müdahalesini kullanarak Rusya'nın ülkedeki etkisini azaltmaya çalıştığı açık. Kremlin'in Kazakistan'daki etkisinin azalmasından endişe duyduğunu ve mevcut protestoların arka planına karşı Nursultan Nazarbayev'e net bir mesaj gönderdiğini düşünüyorum. İkincisi, Kazakistan dünyanın en büyük 9. ülkesidir. Aynı zamanda Kazakistan dünyanın en büyük petrol ve gaz ihracatçılarından biridir. Ancak şu anda ülkenin en büyük sorunu küçük nüfusu. 18 milyonluk nüfusun bir kısmı Rus. Bağımsızlığın ilk yıllarında ülke nüfusunun %37'si Rus kökenliydi. Artık bu oran değişmiş olsa da ülkede bu kadar çok Rus vatandaşının bulunması Ukrayna senaryosunun Kazakistan'da tekrarlanma ihtimalini artırıyor. Üçüncüsü, Kazakistan şu anda Çin'in tek kuşak, tek yol projesinde kilit ülkelerden biri olarak kabul ediliyor.
Çin'den gelen ticaret yolu Kazakistan üzerinden Azerbaycan'a, Zangazur koridorundan Ermenistan'a ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya uzanacak. Rusya, Kazakistan'ın kendisine bağımlı olmasını ve Çin'in tek kuşak, tek yol projesinde kilit rol oynamasını istemiyor. Moskova, hattın Kazakistan üzerinden kendi topraklarından veya daha doğrusu Orenburg, Çelyabinsk ve Omsk gibi şehirlerden geçmesini istiyor, diye konuştu. Öte yandan bölücü terör örgütü PKK ve eklentili sol terörist örgütlerin militanı olarak 1984'te Hollanda'ya kaçan Yücel Yeşilgöz'ün kızı olan Dilan Yeşilgöz, Hollanda'nın yeni Adalet Bakanı olurken, Türk düşmanı Yeşilgöz'ün çektirdiği fotoğrafta önemli ayrıntı göze çarptı. Daha önce yaptığı açıklamalarda Türklere ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret edilmesinin serbest olması gerektiğini savunan Yeşilgöz, 2018 yılında Hollanda'da sözde Ermeni soykırımını tanıyan 5 Türk kökenli milletvekilinden de biriydi. Türkiye karşıtlığı ile öne çıkan Yeşilgöz'ün önünde poz verdiği fotoğraf da bu durumun açık bir göstergesi olarak ortaya çıkıyor. Gündeme Dair Her Şey isimli platformun iddiasına göre, Dilan Yeşilöz'ün odasında duvarda asılı olan bir kadın fotoğrafı gözüküyor. Fotoğrafta, 106 yaşındaki Ermeni bir kadın, elinde AK-47 Kalaşnikov silah tutuyor. Bu fotoğraf, Ermenistan'ın Karabağ'daki iddiaları için sembol bir fotoğraf niteliği taşıyor. Hollanda'da dört partili koalisyon hükümetinde Güvenlik ve Adalet Bakanı olarak görev yapacak olan PKK sempatizanı Dilan Yeşilgöz'e CHP Kadın Kolları sosyal medya hesabı üzerinden tebrik mesajı yayınladı. Tunceli doğumlu olduğu halde sözde Kürdistan doğumlu olarak kendisini tanıtan, çalışmalarında hiçbir zaman sözde kaçkın ilticacı Kürt siyasetçilerin bölücü PKK terör örgütünde yaptıkları işçi ve kadın kaçakçılığından, eroin ve uyuşturucu trafiğindeki paydan bahsetmeyen sözde kriminolog Yücel Yeşilgöz, bayrağı kızına teslim etmiş görünüyor. Bölücü terör örgütü PKK terör örgütü elebaşı olarak ömürlük hapis yatan ve bebek katili unvanıyla nam salan 30 bine aşkın masum insanın katili terörist başı Abdullah Öcalan'ın yakın arkadaşı olduğunu söyleyen Yücel Yeşilgöz, 1998'de verdiği röportajda aynı zamanda dostu olduğunu söylediği terörist başı Öcalan'ı Apo olarak nitelendiriyor. Diğer bir yandan Türkiye'de savunma endüstrisi bağımsız bir şekilde hızla ilerliyor. Bu durum, komşu medyasında yankı bulmaya devam ediyor. Yunan medya kuruluşu Pentaprostagma'da yer alan haberde, Türk savunma ve havacılık sanayisinin birçok ürününün ihraç edildiği ve ihracat yapılan ülkelerin giderek arttığına dikkat çekildi. Türkiye'nin savunma ve havacılık sanayisinde hayata geçirdiği projeleri Yunan medyasında gündeme gelmeye devam ediyor. Yunan medya kuruluşu Pentapostagma'da, Türkiye silah ihraç ederken, Yunan donanması 44 yeni torpido bekliyor başlıklı haberde, silah sektörü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin %100 Türk malı malzeme ile donatılması gerektiği yönündeki iddialı çalışmalarının öncüsü ve egemenliğin simgesi olarak görülüyor denildi.
Haberde, 2021'de savunma ve havacılık sanayi 3 milyar 224 milyon 786 bin dolarlık ihracat rekoru kırdı ve Türk savunma ve havacılık sanayi ihracatısının 10 yılda 4 katına çıktı. Türk İhracatçılar Meclisi Başkanı İsmail Gülle, bu ihracatın 172 ülkede gerçekleştiğini ifade ederek savunma ve havacılık endüstrilerinin en yüksek katma değerli ana sektörlerden biri olduğunu belirtti. Son yıllarda geliştirdiği araç, ekipman ve alt sistemlerle Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltan ve yurtiçi kullanım oranını %80'e çıkaran savunma sektörü, bu ürünlere pazar bulmak için de yoğun çalışmalar yürütüyor. Bu kapsamda Türk savunma ve havacılık sanayisinin birçok ürünü ihraç ediliyor ve ihracat yapan ülkeler giderek daha fazla hale geliyor. Türkiye İhracatçı Birliklerine göre, Türkiye'nin ihracatı geçen yıl %32,9 artarak 225 milyar 367 milyon 676 bin dolar oldu. Savunma ve havacılık sanayi ise yıllık %41,5'lik ihracat artışıyla Türkiye ortalamasını geçti. Türkiye savunma alanında işbirlikleri yapmaya devam ediyor. Türk savunma şirketi Aselsan, Zargana denizaltılarının torpido karşı tedbir sistemi ve Aselsan MTO STM Vecdis haritalarına dayalı elektronik navigasyon sisteminin ilk ihracatını Pakistan ve Endonezya'da yapacak. Aselsan'ın bir diğer önemli ihracat faaliyeti Pakistan için üretilen ilk Milgem için gerçekleşti denildi. TUSAŞ tarafından inşa edilen Milli Muharip Uçak Mühendislik Merkezi ile kompozit üretim binasının aralarında bulunduğu tesisler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılması beklenen törenle açılacak. Açılışı yapılacak Milli Muharip Uçak Mühendislik Merkezi, 220 milyon lira yatırımla oluşturuldu. Türkiye'nin BEKA projesinin yönetileceği merkezde 2300 kişi çalışacak. Yüksek güvenlikli çözüm ve teknolojilerle donatılan merkezde, mühendisler dışarıya bağlı kalmadan tüm aktivitelerini bina içinde gerçekleştirebilecek. 65 bin metrekare alanı olan Milli Muharip Uçak Binası içinde spor merkezi, yemekhane ve otonom kütüphane gibi sosyal alanlar da yer alıyor. Resmi açılışı yapılacak kompozit üretim binası ve yardımcı tesisler için 412 milyon liralık yatırım yapıldı. Söz konusu bina, Türkiye'nin en büyük kompozit tesisi ve dünyanın tek çatı altındaki dördüncü büyük kompozit tesisi olma özelliğine sahip bulunuyor. Kompozit üretim binası, ana üretim, boyahane ve yardımcı binalar olmak üzere 19 bloktan oluşuyor.